Şu, şu bölgede işte. Bu depremleri e, o şekilde sınıflandırmak, onun öncüsü veya onun artçısı veya bunun arkasından büyük deprem olacak veya olmayacak şeklinde değerlendirmek yanlış olur. Bunu bireysel olarak şu şekilde değerlendirilebilir. Gece saatlerinde üç yirmi civarlarında olan deprem üç nokta yedi ile başladı, dört nokta bire çıktı ve onun ertesinden e, tekrar dört buçuk civarı beşe doğru e, üç nokta birlere kadar düştü. Bu kendi bağımsız olarak bir deprem olarak bunu değerlendirebiliriz. Nerede oldu? Merkez üssü Irlıganlı civarlarında oldu. E, bunu da baktığımız zaman Pamukkale fay zonunun içerisinde normal bir e, kırılma şeklinde değerlendirebiliriz. Yani bu deprem bağımsız bir depremdir. Bir, bu deprem oldu diye arkasından büyük bir deprem gelecek şeklinde de düşünemeyiz. E, veya bu deprem oldu artık hani rahatız da e, diyemeyiz. Açıklamalarımızda hep aynı şeyleri söylüyoruz. Yani Denizli'de bir deprem olma ihtimali her zaman için var. Bu potansiyeli her zaman için sahip. Ama bunu bu bir önceki olan depremlerle veya faylarla ilişkilendirmek yanlış olur. E, hep aynı şeyi söylüyoruz. bin yedi yüz on yedi depreminin yıl dönümü yaklaşık tekrarlanma periyoduna çok yakın bir dönemdeyiz. Her zaman için e, deprem olma potansiyeline sahibiz. Ama bu depremlerle şu andaki mevcutta olan işte dört nokta bir büyüklüğündeki bir deprem oldu diye hemen arkasından bu olacak şeklinde ilişkilendiremeyiz. üç yüz üç yüz elli yıllık tek tekrarlama periyotları var. Ona göre bunu düşündüğümüz zaman da yaklaşık o tekrarlama periyodunun içerisine geldiğimiz için biz yakın zamanda deprem olma ihtimalini yüksek olarak görüyoruz. Ama tabii ki bunu şu şekilde de değerlendirebiliriz. Şu andaki mevcut olan bu depremlerin o fay segmenti, fay zonu içerisindeki segmentlerin kırılması sonucundaki faylar olduğu için de küçük küçük hareketlerle bunun birazcık rahatlama sürecinde olduğunu ve daha iyi bir şey olarak değerlendirebiliriz. Bizim bölgemiz açısından düşündüğümüz zaman zaten biz Büyük Menderes ve Gediz Graben'in kesişim noktasında zaten aktif bir bölgedeyiz. Her zaman için deprem olma potansiyelimiz bizim için yüksek. Dünkü meydana gelen deprem episentr noktalarına gördüğünüz üzere işte Kocadere'nin kuzeydoğusunda meydana gelmekte. Bunların fay haritasına baktığımız zaman Pamukkale fay zonunun e, kuzeydoğusunda Küçükdere bölgesi kısımlarına yer almakta. Bunlar da e, muhtemelen Karahayıt fayının devamı şeklinde devam eden bölgede e, meydana gelmişler.